Selam herkese arkadaşlar. Bugün Troll vs Lezzetli videosuyla sizlerleyiz. Bildiğiniz gibi bayağıdır çekmedik Troll vs Lezzetli.
Çok oldu.
Önce herkes zarfına lezzetli yemek istediği bir menü yazacak. Güzel bir menü yapacak. Ondan sonra onu böyle size göstereceğiz. Ortaya atacağız. Böyle karacağız karacağız. Sonra bir de trollü söyleyeceğiz. Sonra bakalım kime lezzetli gelecek, kime troll gelecek. Kendi yazdığın troll sana gelebilir. Kendi yazdığın lezzetli sana gelebilir. Hiçbiri gelmeyebilir. Bakalım.
İlk nelerimizi yazalım?
Neyle başlıyoruz?
İstiyorsanız önce lezzetleri yazalım.
Tamam.
Tamam.
Güzel bir menü yapalım kendimize. Aç mıyız bu arada?
Çok.
Güzel güzel yazın, tamam mı?
Gösterebilirsin şöyle biz görmeden kameraya. Anlat şunu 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 şundan şunu.
Söylemeyecek.
Söylemeyecek ne olduğunu da anlatacak.
Bundan söyledim. Bundan ne zamandır yemiyorum. Burada sayısı. Bir de bunu söyledim. Ferah ferah.
Ben de devam edebilir isterseniz. İlkini zaten her zaman çok
Bakıyor musun?
Asla yapar mıyım öyle bir şey?
göremez.
Ha.
Baksanıza da bak ne yaptım ben buraya.
Ha.
İlkini zaten çok seviyorum. İkincisini de seviyorum. Üçüncüsünü yani seviyorum. Ama dördüncüsünü çok seviyorum. Aynen böyle bir şeyler.
Ben de yaz diye şunu söyledim.
İnşallah bana gelir.
Sonra dedim ki o burada bir yerdedir. O yüzden onu da söyledim. Sonra altına da klasik zaten onu isterim dedim. Değişik bir menü oldu ama ne bileyim canım çekti galiba.
Tamam, herkes onu şey yaptı mı?
Kemal söylemedi.
Ben söyleyeceğim şimdi.
Lezzetli trolleri karıştırıyor muyduk?
Şimdi arkada bakmayın lütfen.
Evet, hepsini.
Bakmıyorum da vallahi görmedim, öyle boş bakıyorum.
Lütfen birazcık geriye atar mısınız kendinizi, vücudunuzu?
Atarım tabii. Yatarım bile istiyorsan.
Şimdi arkadaşlar uzun zamandır yemiyorum. Ve gördüğünüz gibi bol. Bol. Bir de ekstra olarak içerisine tabii ki de bundan da olması gerekiyor. Onu sonra böyle katlayıp yedim bile.
Katlayıp ne yiyebilir ki bir insan?
Yanına
Waffle yer herhalde, katlayıp ne yiyecek?
Krep ya.
Lahmacun.
iki tane çeşitli ya bundan ya da bundan hangisi varsa ama bundan olacaksa bundan bir de ya da ayrı.
Mu?
Evet böyle benim sipariş. Bence fena değildi.
Ya da daha ayrı değil mi dedi?
Ya da ayrı aynen.
Bir sürü lezzetleri karıştırıyor muydu kendi içinde?
Hepsini bir arada karıştı.
Birine iki lezzetli de gelebilir o zaman. Birine iki troll de gelebilir.
Bir tane çekiyoruz.
Birer çekiyoruz. Ya troll gelecek ya şey.
Ah ah ah.
Unuttum işte ben bayağı.
4 kere anlattım bu arada videodan <laughs> önce.
Bir kere bir zarf. Yazdın mı diğerini?
Hayır.
Hayır, bunlar ilkleri.
Tamam. Buyurun.
Tamam, ilkleri bunlar. Tamam, şimdi trolleri yazalım.
Tamam.
Trolleri yazıyoruz.
İnsani olun lütfen.
Ben bunu söyledim çünkü birileri hem böyle yerken tuzdan yansın hem de acıdan bir daha yansın istiyorum.
Acı demesek miydi? Ben böyle bir mix yazdım. Yani çok böyle abartı troll değil ama bence çıkan kişinin canı sıkacak yani.
Canını sıkacak mı diyorsun?
Canını sıkacak. Kesin sıkacak yani.
Ben de. Benimki de çok can sıkacak.
Ayrı ayrı ikisiyle de aram çok iyidir her zaman. Fakat ben bunu merak ediyorum. <laughs> Ne olacak diye.
Umarım benim
Ellerimle hazırlayacağım.
trollüm bana gelmez.
Umarım benimki de bana gelmez.
<laughs>
Ben de ayrı ayrı geldi sevdiğim şeyleri bugün birleştirdim. İlkini gayet seviyorum. İkincisini yani ortama göre sevebilirim. Üçüncüsünü gayet seviyorum. Dördüncüsünü de ortama göre sevebilirim. Dolayısıyla hepsini karıştırınca sevmeyeceğimize eminim.
Umarım bana gelmez. Umarım kimseye gelmez. Çünkü kimseye de gelmeyebilir. Kimseye gelmez. Ben bugün sizin iyiliğinizi de istiyorum ama
Böyle iyilik olmaz olsun, ne yazdım kim bilir oraya.
birilerine geleceğini... Evet efendim.
Şimdi geldik.
Bir dakika dur. Dur ben kendi kartımı şu an...
Geliyoruz.
Zurnanın bodart diyeceği yere.
Zor dediği yere.
Herkes karıştıracak bu arada. Hatırlayın.
Ver herkes biraz çevirsin. Bakmadan ya şöyle.
Ortaya atarız, şöyle bakmadan çekeriz be başkanım.
Bakmadan çekeceğiz.
Allah'ım.
<laughs> Allah'ım ne olur ya. Bunu hiç kaldıramam bu yaz günü. Şimdi onlar arkaya. Neler kaldı ortada, ilk onlara bakacağız.
Şunu istiyordum, alabilir miyim?
Al, bence okey, daha açmadık zaten. Sizce? Siz de söyleyin.
Hadi neyse hiçbir şey olmasın ya, boş ver.
Fark etmez.
Ben bu ilk önce bunu açmak istiyorum.
Evet ya.
Melih abinin.
Abi bak yemin ediyorum içime doğmuş.
Of, tavuk suyu, çorba,
Menüm ya, benim menümmüş abi, içime doğmuş.
Oh.
et dürüm, kola, saray muhallebisi.
Saraydan söylenecektir şöyle.
Ya ben evet Saray Kadıköy'den tavuk suyu çorba, et dürüm, light kola ve saray muhallebisi istemiştim.
Çok iyi menü.
Ve yani zarfta zaten bir şey yok. Bana gel, bana gel, bana gel dedi. Dedi vallahi dedi.
Sen ne yaptın?
Dedi ama.
Ben de şimdi çektim ya zarfı. Şimdi arkadaşların kafası soru işareti olmasın, ne bileyim bir şey bırakmıştı falan diye değiştirmedim. Ama sırf iyi niyetime değiştirmedim.
Öbürü de senin olabilir bu arada.
Şimdi şöyle bir tane troll birimize geldi o zaman.
İnşallah benim değildir.
Evet.
Evet benim lezzetlim çıktı.
Şunu da ben açıyorum.
Allah kahretmesin.
Bakalım bu neymiş? Bu benim yazıma benziyor. Ulan aha iyi biri yırttı ha, ben size söyleyeyim yani.
Neymiş?
Benimki.
Ançüezli.
Atom meze.
Ay, çok şükür.
Ançüezli atom meze.
İyi çok şükür.
Bol bol karıştıracaktım bunu. İyi yırttınız.
Ver. Yanarım yanayım ateşlerde yanayım.
Ah!
Ah bir şey daha gitti.
Bir tane daha troll gitti.
Oo çok insafsız lan.
Neymiş bu, neymiş o?
Aa.
Kuru soğan bal mix.
Acaba bir kişiye mi troll geldi yoksa?
Hadi.
Benim trolüm. Benim trolüm çıktı.
Ah! O zaman sadece bir kişiye troll geldi.
En sevdiğim.
Troll var.
Ve trolüm çok güzeldi. Turşu suyu artı sirke artı çikolata ve vanilya dondurma artı az balık sosu demiştim. Bence güzel bir troldü.
Güzelmiş bu arada.
İyiymiş.
Kaliteli troldü.
Kaliteli.
Mide bozan troll.
O zaman bir tane troll kaldı ortada.
Açıyorum.
O da Şeyma'nın trolü.
Bir dakika ya. Oğlum nasıl 4 tane zarf açmadık mı zaten?
Evet.
Tamam, bu benim kendi
Ha sen artık şeyi
Kendisi aç.
seçtiğim zarf.
açıyorsun, tamam. Evet, başkan yiyeceğini açıyor.
Ah, kalpten gideceğim.
Ben...
Ah!
Lezzetli mi?
Diyor ki waffle bol malzemeli. Düreceğim bu muydu Kemal?
Evet.
Evet, dondurmalı limonata ya da neyse ayrı kahve.
Sen vereceğim bu arada onun siparişini.
Bunu
Tamam.
Dürüye.
sen verirsin.
Komşu kızı belki giderek alırsın.
Benim bu. Düt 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 dürüye.
Sen aç hadi. Seninkini merak ettik hep birlikte.
Kesin troll ya.
Bence de troll sende.
Kimin trolü? Şeyma'nın trolü mü?
Bir tek o kaldı.
Değil. Troll değil. Troll olsa daha farklı.
Aa.
Sosisli makaron. Sosisli makaron ne lan?
Makarna.
Sosisli
Sosisli,
Ha
ayrı.
makaron.
sosisli. Aynen tamam çünkü o da troll çünkü de. Sosisli, 4 adet makaron ve bir limonata. Kemal'in nerede istiyor?
Evet, bu benimkiydi.
Senin miydi bu?
Hayır, o benimki.
Sen nereden söylerdin mesela makaronu sen?
Ben makaronu bilmiyorum, iyi bir yerden söylerdim.
Divans.
Söyleyeceksin zaten. Sen söyleyeceksin.
Tamam, sosisliyi de şeyden söyleyeceğim. Var ya güzel bir sosisçi.
Ha, sausages.
Ya Şeyma'da ya bende troll var.
Sendedir inşallah.
Of.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun bize.
Şeyma sen mi açacaksın ben mi açacağım?
Sen aç. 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 Aç, kalpten gideceğim, aç.
Bir şey söyleyebilir miyim? Yeri ve sırasını bilmiyorum ama altıma kaçırmak üzereyim.
Kimin trolü kaldı? Hangisi büyük küçük?
Büyük, çok büyük.
Oh!
Ya kaç yaşında insanlarız ya başkan ya.
Şu an mı gerçekten mi?
Nasıl? Burası yuva mı?
Bu nasıl bir reklam arası?
Burası yuva mı ya? Git hadi git tamam.
Gidiyorum ben siz.
Git abi git.
Ama merak ettim trolün kimin çıktı.
Açmayacağız, tamam git.
Aç aç. Uzun süre onu bekleyeceksiniz.
Açmayacağız ya.
Aç sen aç.
Sen
Aynı
Bir dakika, bir
açmayacaksın.
anda açalım mı?
dakika. Kimin trolü çıkmadı?
Benim.
Sen biliyorsun ne olduğunu yani şimdi.
Evet, o açsın.
Ya seninki o kadar kötü değildir ya. Keşke benimki çıkmasaydı. Kötü müydü acaba?
Kötülük yapan kötülük bulur başkan.
Bulmadık.
Sana geldi.
Bana gel. Sana mı geldi?
Bırak. Numara yapıyor, numara yapıyor.
Bence de numara yapıyor.
Bence numara yapıyor.
Yok yapmıyor. Samimi galiba. Ayran.
Ayran aşı çorbası, kokoreç, halka, Sprite. Güzel işte.
Tamam sen seversin.
Troll mol değil oğlum bu.
Bu troll değil.
Biliyorum zaten şaka yapmıştım.
Senin gel...
He, anlamışım.
<laughs>
Oo oğlum yarın gel dizide başla lan.
<laughs>
Tamam sen holding patronunun oğlusun, tamam mı? Kız var. Böyle arıza ama çok iyi niyetli falan filan böyle.
Zengin.
Fakir.
Aşık olurum.
Tabii.
Hayvanları çok seviyor.
Hayır,
Aşık olurum.
Hemen başla.
zengin mi fakir mi?
Ha?
Kız zengin.
Kemal zengin mi fakir mi?
Kemal Zengin
Ben holding
Ha.
holdingin oğlu.
sahibinin oğluyum.
Ha.
Kız?
Tamam, adı ne?
Adı Yahya.
Hayır ya.
Yahya
Adı ne?
Bora
olmasın.
Adı Efe Ege.
adı okey bence.
Ha Bora
Bora.
Bora Bora.
var.
Adı okey.
Bora var zaten Bora.
Baş.
Babasının adı da şey.
Teoman.
Ha.
Erol.
Şey.
<laughs> Oğlum bir şey değiştirmeye gerek yok lan. <laughs>
Kızın babası yok piyasada. Sonra 10. bölümden sonra gelecek. Annesi dolandırıcı böyle tuhaf bir tip. Bu yani.
Ben aşığım.
Bence bu
Sen büyük aşıksın.
Sen çok aşık oluyorsun.
yaz bu tutar.
Evet evet.
Ara sıra nagır falan yiyorsun ara sıra.
Ha.
<laughs>
Yerleştirmişiz.
Tekneniz falan var.
Şey yapıyorsun.
Reklamda...
Ha.
Tabii tabii.
Airfryer'la yemek yapıyorsun.
Adanız var senin. Senin baban sana ada alıyor.
Oğlum biz bunu niye yapmıyoruz peki? Her şey var. Bir kamera da var. <laughs> Yani her şey var aslında yani.
Ama bende oyunculuk var mı?
Yaptın oğlum
Var var
Yaptın
işte, oynadın ya,
ya. <laughs>
işte.
o yüzden dedim ya.
Oradan geldik buraya.
İşte o da olunca tam oldu zaten.
Bunu insan mı o arada kimse farkında değil.
Evet öyle bir şey yok, buyurun.
Senin kendi trolün kendine geldi.
Ne kadar acımasız bir şey söylemiştim bakalım bizlere. Sirkeyle yuvarlanmış Türk kahvesi. Ha geçen de bir tane shorts yaptı. Görmüşsünüz belki Türk kahvesini böyle yuvarlıyor.
Nasıl bir şey?
Hayır be.
Dondurma oluyor.
Bayağı bildiğin
Yuvarlanmış ne demek?
Hamur
Tamam aynı şey.
hamur yapacağım.
yapacaksın yani.
Nasıl?
Ya.
Nasıl? Tatak gibi mi olacak?
Yani şey gibi, keçi şey gibi olacak.
Iy. İyi ki sana
Şey.
Keçi boku gibi.
geldi bu.
Evet, evet.
İyi ki sana geldi bu ya.
<laughs> Hakikaten ha.
Ne kadar çirkin bir şey söylemişsin sen. Evet bu arada başkan da sen temel ihtiyaçlarını yap da.
Ben müsaadenizle çıkarayım şu mikrofonu falan.
Herkes eksiğini bir şey yapsın.
Mikrofonu çıkarayım dedin değil mi az önce?
Kokoreç ne alaka ya? Neden kokoreç?
Kokoreç.
İzmirlisin o yüzden oluyor mu?
Çünkü bu burada satılıyordur zaten dedim.
Ha oğlum halka değil zaten senin İzmir'in versiyonu işte, biz onu İstanbul'da halka diyoruz.
Evet.
İzmir kokoreç yiyeceksin, kötü bir şey yok yani.
Sen bunu troll sandın değil mi?
Yok hayır canım,
Ha.
Ha.
troll salma. Ayran aşı çorbayı gördüm direkt de.
Ayran aşı olması olurdu bence senin için ama.
Kokoreç olması olurdu biliyor musun? Nedense kokoreç bu ara
Vallahi mı diyorsun? Acı diye mi artık?
Ben sana onu çok güzel bir yerden
Baharat diye mi?
baharatlı yeniyor ya o normalde.
söyleyeceğim ama. Bak.
Ben de baharatsız yediğim için.
Bak şimdi.
Evet.
Halka kokoreç mi söyleyeceksin?
Evet.
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim.
Sıkıntı yok ha.
Benim burada iki tane de burada olduğu için benim trollerim çıktı. Ben sipariş vermiyorum. Yatıyorum, eğleniyorum öyle. Yemeği bekliyorum.
Hey.
Çok iyi.
Hey.
Sana başkan sipariş
Hey.
Hep birlikte.
Hey.
İyi yaşa.
Hey.
Ya bir şey söyleyeceğim. Hep birlikte.
Hey.
Hep birlikte.
Hey.
Geçenlerde bir tane yorum gördüm. Bizim oha diyorum'a gelmiş.
Aa bak.
Şey yazıyordu. Şeyma yeter artık, fake hapşırdığını herkes biliyor. Böyle ilgi çekemezsin demişler. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Öncelikle ilgi çektiğimi düşünüyorum. <laughs>
Oğlum bir denesene bir.
Hapşırmanın da şeyi olmaz ya.
Bir denesene bir fake hapşırmayı.
Bir dakika, hapşırmadan önce esneme geliyor. <clears throat>
Yok olmuyor. Olmuyor değil mi?
Kendimden geçiyorum. <laughs> Vallahi titreme geliyor ne peki?
Evet, siparişleri verelim. Başkan da gelsin, birazdan devam edeceğiz efendim. Yemeklerimiz geldi. Sizler neler sipariş verdiniz başkanım?
Ben sosisli makaron ve limonata sipariş ettim. Benim sosisli kime çıkmıştı benim sosisli?
Sizin sosisli bana çıktı.
O zaman
Bu değil.
Senin lezzetli bana geldi yani.
ben lezzetli sosisli mi sana?
Abi Madonna mı söyledin makaronu ya?
Hayır, başka yerde bulamadım.
E kendi söyleyecek olsan başka yerden söylersin ama.
Ben divandan söyleyecektim. Ama divan yok yemek sepetinde. Bulamadım.
Çıkmış mı?
Buyurun sosisli.
Önce sosisle başlayayım.
Sosisli yemek isterdim.
Ben de istiyorum. Bir dakika dur.
Madon'unki de en son yemiştik, hatırlıyor musun? Böyle turistlerle muristlerle.
Take one.
Okay, I'm taking one. What is it?
It's macaron.
Makaron.
This not traditional. Güzeldi değil mi?
Oha bak kabı soğumasın diye böyle yapmışlar.
Güzeldi ya. Wow. Uzay teknolojisi.
Ne koydurdun içine başkanım?
Başka ne koydun? Evet.
Hardal, sosis.
Nasıl yani? Sade sade böyle bir şey. Kendine söyleyecek olsa böyle mi söylerdi Melih abi?
Ay ellerim bütün şey oldu.
İnan bunu söylerdim. Bak sana yemin ediyorum.
Harbi mi? Harbi mi?
Yemin ediyorum sana bunu söylerdim.
Sana inanıyorum. Sana inanıyorum.
Kesinlikle kendisi de ikili söylerdi bu arada.
Değil mi?
Hayır
Böyle
İkili menü ver.
ya.
ekstra çıtır soğanlar, işte patatesler, işte karamelize soğanlar bir şey.
Abi. İnan bana en normalini söyleyecektim yani.
Seni tanıyorum işin kötüsü. Niye yani?
Makaronumu da vereyim sana. Buyurun, bu da limonata.
Bir dakika ya.
Göstereyim diye.
Kapat bir
Makaron.
Dur, limonatam var ya, kuru kuru yeme.
dakika. Bir dakika başkan.
Ha.
Bana açıp teklif yapsana.
Nasıl bir teklif istersin?
Nasıl istiyorsan. Kolye almış gibi yap bana bak. Heh.
Makaron oldu.
<laughs> Olmadı.
Hele hele hele.
Ben başkan sistem o yüzden kusura bakma yani.
Anladım, estağfurullah ben.
Hele hele. Geleyim mi Melih? Geleyim mi?
Beni yemek ister misin?
Hele hele hele.
<laughs>
Hop. Limonatası güzel mi acaba ya?
Teşekkürler.
Sosis çok güzel.
Sosis mi güzeldir?
Yapma.
<laughs> Kendi sosislim oğlum. Kendi sosisimi sana verdim.
Bitirecek misin?
Hı.
<laughs> Çektim mi çektim orayı çektim. Bayağı yedin amini. <laughs>
Bitmiyor.
Sık sık biraz daha çıkar böyle.
Niye bu kadar güldünüz bu anlamadım ya.
Sosisli çünkü çok komik.
Değil. Kaç yaşındayız oğlum?
Komik be abi, sosisli komik bence.
Biz o... Başkan.
Bak sosisli, don lastiği. Bunlar hep çok komik şeyler bence. <laughs>
Yaş kaç olursa olsun.
Don lastiği deyince ben çok gülüyorum hep. Neden?
Donas diye.
Takır,
Don lastiği.
Donas diye güldürüyor mu?
çakır.
Güldürüyor vallahi.
Beni ne güldürüyor biliyor musun? Neydi o bizim kelime?
Basur.
Hakaret etmeden hakaret eden. Tribüşon çok güldürüyor mesela.
Türbüşon komik, evet yani.
Böyle bir hikaye o da.
Evet, başkan bana aldığı kolyeyi de takacağım şimdi.
Bu nasıldı?
Limon mu? Limon fena, limon fena değil.
Sana makarondan kolye yapabilirim bu arada istiyorsan hemen. İp var mı ip?
Var.
Hemen yapalım.
Boş ver ya, yesin doğru düzgün.
<laughs> Onunla uğraş.
Bunu yanlış mı eşlemişler yoksa tarz mı
Onun
O
olmuş?
tarz.
tarz.
Ha.
Doğu batı sentezi olmuş.
Diyor. Diyor.
Ben daha önce bir şey...
Daha çok kuzey güney sentezi gibi olmuş.
Yani.
Sanki dünyada bütün ikisini bir arada yemek konusunda şikayette bulunan beyefendi. Biraz fazla pişmiş.
Öyle mi diyorsun?
Bence çok iyi.
Unu fazla, badem unu değil gibi anladım.
Ya bu
Abo, sadece sesinden mi anladım bunları?
Kırılmasından.
içinin biraz daha yavşak olması gerekmiyor mu?
Evet, o da badem unundan geliyor o yavşaklık.
İçi çok sert ya.
Bence sen ondan bir yemek için...
Bak bu unda un çok. Bunda bunun şu an kıtır kıtır aşağı...
Korktum lan, yemin ederim korktum, valla korktum yani.
<laughs> Ödümü kopardım be. Ve kulağımı deldin, çok yaşa.
Çok yaşa tabii de hep birlikte yani.
Sen yaşa Kemal.
Pardon.
Bir de bunu deneyeyim. Yani o içimdeki o yumuşak, ben bunu istiyorum.
Hep birlikte.
Yok mu?
Şöyle ısırman lazım bak.
Şunu. Ha? Nasıl? Hadi devam ederek.
Evet.
Ağzında erimesine izin ver.
Abi ben divandan söyleyecektim ama sitede divanı
Ha.
Keşke
bulamadım.
Kahve dünyasında da vardı.
söyleseydim.
Bunların içinde un çok fazla,
Bilmiyorum.
Ama olmamış.
çok az badem unu miktarı.
Abi öyle mi ya gerçekten?
Mado'ya teşekkür ederim.
Biz en son yediğimizde abi hatırla Beyoğlu'nda İstiklal'de.
Mado'ya teşekkür ederim. Ben bu sefer demek ki bana alacağın zaman beğenmedim ben.
Güzeldi.
Olmadı.
Şimdi ben Kemal'e ayran aşı çorbasını söyledim. Fakat halka kokoreç yoktu. O yüzden İzmir kokoreç söyledim.
Aa olmaz.
İşte böyle olursun.
Yandı mı?
Soğuk ya abi. <laughs>
Bu sizin mi benim mi?
O Kemal'in.
Aa bunun içinde limonata var lan, ben kendime limon söylemişim. Çok iyi bir şey ya. Oh.
Hayır, ben sana limonata söyledim.
Tamam ben Melih'e de söylemişim bak.
Ha.
Soğuk ayran aşı çorbası iyi ki soğuktu çünkü yoksa haşlanacaktım belli ki belki de. Sen bir şey söyleyeceğim. Senin menün bu değil mi? Aklına ne vardı yani soğuk ayran aşı ve kokoreç meçini yaparken?
Ayran aşıcının çorbacıda satıldığını ve çorbacının aynı zamanda kokoreççi olabileceğini düşünerek söyledim.
Hayır, sen sana gelecekmiş gibi isteyerek ve özgür iradenle
Evet, canım bunları çekti.
Abi o pisliğine yaptığım bir şey değil yani.
gerçekten...
Hayır.
Ha, ben de ona teşekkür ederim başkan, onu soruyordum aslında.
Uzun süredir kokoreç yemek istiyordum. Ama bu sıcakta da çorba ne içilir diye düşündüm.
Çok iyi düşünmüşsün.
Ayran aşı içilir. O yüzden de
Önden bir mideyi rahatlatırsın, ondan sonrasında
aynen kokorecini yersin dedim.
Çok güzelmiş. 40 yıl düşünsem aklıma kokoreçte ayran aşı gelmezdi.
Sen rahatlatıyor musun mideni gerçekten böyle bazen?
Sprite da senin.
Hı hı.
Oğlum çiğnemeden yutuyorsun lan.
Ekmeğini yemek zorunda değilsin. Çünkü ben aslında halka söyleyecektim. Ama tamam.
Ekmeksiz de yenmez ki şimdi ama o ya.
Çok kıskanmadım menüyü.
Kanka abi.
Ama kokoreç iyi. Şimdi kokoreç canım çekti, ne yalan söyleyeyim. Kokoreç güzel mi?
Güzel.
Kokoreç fena görünmüyor ya gerçekten.
Bir koklayabilir miyim kokoreçi?
Ben kendime nereden söyleyeceksem oradan söyledim Kemal'e.
Nereden söyledin kokoreçi? Of!
Yüksek puanlı bir yerden.
Kokoreç çok güzel kokuyor. Deli misiniz siz ya? Başkan.
Evet kokuyordur da bu
Kokoreç çok güzel kokuyor ya.
Sıcacıktı geldiğinde.
sıcakta gider mi ya?
Oh gider ya.
Bu sıcakta ayran aşı çorbasıyla gider.
Bu kokoreççiler var biliyor musun?
Soğumuş zaten.
Bütün böyle kol gibi kokoreci yeme kapışması yapıyorlar. Altın altın veriyorlarmış.
Vallahi.
Hmm.
Ne meraklısınız siz de altın verin ya.
Ha. Altın.
Herkes altın saçıyor.
Yemek yemek kapışması oha diyorum lan çıktı.
Yok ya, vardı canım.
Ya hayatta hep vardı canım.
Sosis yemek kapışması.
Ama bu kadar çok.
Biz biraz daha ünlü etmiş olabiliriz yani.
Tabii bence bizim ünlü ettiğimiz şeyler var ya. Ekler mesela.
Var var.
Çok yaygın değildi bence.
Ben bebekliğimden beri ekler yiyorum.
Ben bu tip konuşmaları, bizde öyle şum vardı konuşmalara ben pek hayatta girmek istemiyorum.
Ben girerim ya.
Biraz yanlış oluyor çünkü genelde.
Abi yok abi, ünlü değildi ya o kadar. Midye.
Oğlum manyak mısın? Ben çocukken de ekler yiyordum.
Bence algıda
Deli
Ya
seçiciliktir ya.
misin sen ya?
tamam ben de yiyordum da bu kadar da şey değildi ama yani.
Her zaman.
Midye.
Biz mi midi midi yaptık diyorsun sen?
Ben evet. Çok iddialıyım abi.
<laughs> Ama keşke abi, saçmalama başka.
Tek başımıza demiyorum.
Sektör olarak mı diyorsun?
YouTuber olarak.
Bilmiyorum abi.
Abi bence midye hani böyle franchise açılacak, şubeli şubeli böyle bir açılacak kadar bir besin değil ya. Bir yiyecek değil yani.
Abi bence ucuz olan yani.
İzmir'de öyleydi.
Nasıl öyleydi?
İzmir'de vardı yani her zaman.
Zincir, midye zincirleri mi vardı?
Zincir yoktu da o kültür vardı yani.
Tamam.
Ama şey gibi de düşünüyor musun?
Ne?
İnsan sayısı da arttıkça artıyor, arttıkça artıyor.
Ya elbette artıyor da bilemedim ben.
Bir de abi bence
<laughs> Allah korusun.
<clears throat> bir de abi fiyatı düşük şeyler tekli olarak bence daha çok iş yapmıyorum zaten. İnsanlar bir şekilde doymaya çalışıyor artık.
Yapıyordur. Ama bence YouTube ünlü etti hep bu yeme içme hikayelerini.
Bu kadar fazlalaşmasını sağlamıştır kesin ama direkt o
Evet.
YouTube, tabi biz değil,
yaptı diyemem.
Ya tek başımıza biz elbette değiliz de.
YouTube okey yani biz yapmadık ha.
Evet başkanım.
Takdim et. Evet.
Başkanım sana bir waffle yaptırdım ki.
Efendim çok ne söyledim bana? Granny's Waffle.
Kendi yine yaptıracağın waffle'dan mı?
Yani
Aynen öyle.
nenenin waffle'ı.
Yani bunun tadına bakmak çok isterdim. Çok çok isterdim.
Neden de waffle'cıydı Kemal?
Ama ne yazık ki bakamıyorum.
Hacı bu ne Allah? Şöyle göstereyim.
Ben bunu bir isim koymak istiyorum.
Bir saniye.
Bu ne ya?
Abo, oğlum ben bunu nasıl yiyeceğim lan Kemal?
Abi şimdi bu Belçika usulü waffle diye geçiyor. Üzerinde sütlü ve beyaz çikolatamız var.
Ben bizzat Belçika'da bulundum çeşitli illerinde.
Ben bulunamadım.
Ben böyle waffle görmedim Belçika'da şimdi.
Gördüm ben ya. Böyle elde satıyorlar hatta yani.
Ben görmedim.
Üzerinde muz ve çilek var.
Belçika'da neyi iyi yapıyorlar biliyor musun? Midyeyi.
Hadi.
Tabii Brüksel'de Chez Leon var. Üf bir midye yapıyor. Elini ayağını yersin.
Bizim buradaki midye gibi değil.
Yok değil.
İçinde pilav yok.
Pilav yok. Böyle güzel çorba gibi bir şeyin içine geliyor böyle.
Hı hı.
Düdüklü tencerede.
Düdüğü çıkarılmış şekilde. Sen içinden böyle tık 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 alıp alıp yiyorsun, çok güzel.
Oh. Of. Var mı videosu?
Öpücük ye.
Videosu yok. Bir daha gidersen.
Öpücük mü yedi?
Açamadım ya lan.
O açılmıyor çünkü.
Ver ben açarım başkanım. Şuradan şöyle.
Nasıl açılmıyor olabilir?
Buradan kaldırıp arkaya
Ha bak
Şuradan
yapıştıracak.
oradan. Oğlum bu pipetsiz hatta değil mi?
sokacaksın şeyi. Pipeti sok.
Pipetsiz.
Efendim tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Başkan tek lokmada yarısını alabilir misin?
Yok abi ne, ben üçte birini bile alamam yani.
Şu muzlu tarafından yesene.
Neyi, çileklerini sen mi yemek niyetindesin?
Hayır, ben muzlu ben normalde sevsem, yesem, yemeye başlasam oradan yerdim.
Vermem ki sana.
Bu da benim waffle'ım olduğu için.
Sevsemko.
Kınğı.
O senin sosisin de bu benim waffle'ım ne demek?
<laughs>
Benim sosisimdi ama artık Melih'te.
<laughs> Doğru söyledin.
Yapmışız değil mi bir şeyler?
Mükemmel yapmışsın ya.
Özellikle fıstık ve ekstra çikolata koydurdum. Seversin diye düşünüyorum.
Bayılırım, bayılırım.
Başkan bir tane sağ kamera bakarak seksi yer misin?
Şöyle bir.
Oo.
Mamma mia.
Limonata.
Bakalım nasıl içiliyor?
Limonada.
Ay.
İç direkt ağzına dik geliyor.
<laughs>
Oo.
Oh.
Ay çok sinirim bozuldu.
Bir peçete yok mu ya?
İşte bu arada özellikle vermiyoruz bu şeyi daha çok zevk almak için bundan şu an.
Parmağını neden içeri soktun? <laughs> Ay çok merak ettim.
Ay.
Başkan her parmağında var, tişörtüne sürme bak.
Arkadaşlar da seviyor bu tişörtünü senin.
Evet. Ben bu tişörtü çok seviyorum ya.
Mavi beyazı. Abi bunu nereden aldım biliyor musun?
Nereden aldın?
Kayu'da da varmış aynısı.
Ha?
Ne?
Kayu.
Hayır.
Kayu var ya.
Neresi lan o?
Ha, çizgi film olan mı?
Evet.
Ha, nereden aldın?
Bunları Ali mağazalarından aldım.
Ne?
<laughs> Benim ofisin yanında.
Çok sağlıklı.
Var mı güzel şeyler? Bizi hiç götürmüyorsun böyle yerlere.
Var, çok güzel şeyler var. Ben hep oradan giyiniyorum. Gelin abi bir gün.
Eve de çağırmadın, oraya da çağırmıyorsun.
Oğlum ev küçük benim, sığamayız. Vallahi bak.
Ofise de çağırmadın.
Ofise çağırıyorum hep, gelin diye.
Hiç çağırmıyorsun. Biz seni her hafta çağırıyoruz.
Gelin abi, ben hep
<laughs>
<laughs>
bekliyorum. Vallahi bak.
Tamam, limonatan nasıl peki?
Limonatam çok iyi.
Niye parmağını soktun değil mi?
Şunu açmak için soktum.
Hala sokuyor.
Hala sokuyor.
Neyse kendi limonatası sokabilir belki.
Öyle şey. <laughs> Sen mi öttürüyorsun?
Tamam.
Oh.
Ya ben bitti falan bitirecek falan sandım.
Afiyet.
Beğenmedim ama limonata.
Sıra geldi.
Çok,
Bir dakika, bir dakika.
Üzgünüm ya.
çok daha iyisini yaparım.
Şimdi burada efendim
Türk kahvemiz var.
üzerine sirke mi geliyor?
Evet, onu topçuk yapacak gibi ben bir çalışacağım.
Ay.
O topçuk olacak mı gerçekten ya?
Topçuk 10 dakika yapacağız belli ki.
Tamam çok döktün ya.
Evet, topçuk olması gerekiyor.
Bu Türk kahvesi mi yoksa?
Türk kahvesi hepsi.
Ay.
Hmm.
Geçen gün bir yer bir maymun seni arıyor moruk.
Maymun mu arıyor?
Maymun ek duvar kağıdı.
Bir maymun seni arıyor.
Şeyma ojeler de yakıyor ha. Nereden aldın?
Çok teşekkürler pastel.
Şimdi ne yapacağım? Bu topçuk olmadı ki. Oldu mu topçuk?
Olacak şimdi. Ellerim pis diye bak şu topçuk işte.
Eline yapacaksın ama değil mi?
Elimde yapamayacağım. Eldiven giymeliyim.
Elini yıka. Sen yiyeceksin zaten.
Ya oldu işte topçuk ya.
Bu oldu işte topçuk ya.
Tamam.
Ben daha iğrenç olmasına okeyim yani.
Bence top olmadı o.
Peki onun topçuk olacağını biliyor muydun daha önceden yoksa?
Biliyordum tabii ki.
Nereden biliyorsun?
Limonla Türk kahvesini hiç yutmadınız mı ishalken?
Ben üzerine sıkıp yiyorum yani.
Böyle topçuk yapıp yutar.
Sen ne yazmıştın bu arada?
Yuvarlanmış Türk kahvesi sirke bu işte.
Bu muydu?
Evet.
Benimki iyiydi ya.
Yani daha ceza olması istiyoruz değil mi şunun? Ben toplu yapayım sana.
Ben yapayım, sen yapma bari.
Ha, yap. Tamam. Biri yapsın ama yani.
Bana var ya, neyse.
Böyle böyle yapsana.
Dağılacak. Dağılacak.
Oldu mu şimdi o topçuk sence?
Üçgen. Prizma oldu. Dalga geçiyorsun değil mi artık? Ha, teşekkür ederim. Tamam mısınız?
Ben okey gibiyim. Okey misiniz?
Tamam, okey yani.
Ne istiyorsun ya?
Okey.
Ne yetmedi sana?
Benim trollüm iyiydi ya.
O yok gibi düşün.
Ay ne kadar kötü bir şey değildir
Bu arada çok kötüdür ya.
Bence kötü olabilir ya.
be.
Sirke ve kahveden bahsediyoruz.
Ben hep içiyorum kahve.
Tamam ama öyle bir şey değil ki bu.
İyi yuttun mu? Ağzını açsana. Aa, orada hepsi.
Al limonata biraz iç.
<coughs> Yuttum öyle.
İyi misin? Bakayım ağzını aç.
Limonata iç, limonata.
Ay.
Ehe derken mi yuttun?
<laughs>
Ne saçma detaylar.
Yani ya sirke topu. Okey bence.
Zaten bunun cezası şu an değil.
Ne zaman?
Bilmiyorum.
Neyse onu zaten görmeyeceğiz ama zaten diye düşünüyorum.
İnşallah görmezsiniz diyelim.
Evet efendim, bir troll vs lezzetlinin sonuna geldik. Bugünkü kazanan kimdi?
Başkan.
Başkan mıydı?
Bence sen de
Yani.
Ben de fena değildim.
iyiydin ya.
Benim
Sosisliyle
Sen de iyi yedin.
makaronum
makaron ya.
Sen.
dışında
Evet sen.
Menü iyi ama tercih kötü.
fena değildi.
Sen de kokoreci gömdün Kemal.
Evet.
İçini boşaltmışsın.
Yani.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye.